Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu millet tarihi bir fırsat yakaladı. Tarihi yakaladığı fırsat şu. Biz 2000-3000 dolarlarda dolaşırken bugün 10 bin dolarlar seviyesinde bir ülke oldu. Bugün kendi bağımsızlığını ifade edebilen bir ülke oldu. Bugün 20. yüzyıldaki altyapısındaki eksikleri tamamladı. 21. yüzyılın altyapısını da yaptı. İki iş yaptı yani. Tek bir iş yapmadı. 20. yüzyılda karşı karşıya kaldığımız problemlerden dolayı altyapı eksiklerini tamamladı. 21. yüzyılda altyapısını tamamladı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. İlk kez böyle bir şey yaptı. İlk kez Batı'yı 300 yıldır böyle yakalıyoruz. Siz tarihçisiniz. 300 yıldır ilk kez Batı'yı böyle yakalıyoruz Karlofça'dan itibaren. İlk kez makas kapanıyor. Bu ülke kapatıyor bu makası. İlk kez bu makas kapanıyor. İlk kez kapanıyor. Ve ilk kez savunma sanayimizde kendi kabiliyetlerimizi ortaya koyabiliyoruz. Biz dışarı çıktık. Şarteli indirdiler, içeri girmek zorunda kaldık. Şimdi kimseye sormuyoruz. Afrin'i de aldık. Terörü orada bertaraf ettik. Cerablus'u da, Azez'i de, Mareri'de, Elbab'ı da orayı güvenli bölge haline getirdik. Döndük. Tel Abyad'da, Resulen'de de aynısını yaptık. Bunlar bizim için hayaldi. Terör koridoru kuracağız dedi. Kuracağız diyenler dünyanın efendileri. Buna bu ülke müsaade etmiyor. Kim ne derse desin. Hangi tacizi ortaya koyarsa koy. İlk kez biz bu fırsatı yakaladık. Bu ülkede Katodoğan'a gideceksiniz, öyle mi? Bu ülkede Tendürek Dağı'nda terörist olmayacak, öyle mi? Bu ülkede Amanoslar'da PKK tarihinde ilk kez terörist yok. Amanoslar dediğimiz, affedersiniz, ova değil. Ta Mersin'den, Hatay'dan Adıyaman'a kadar Gaziantep'i de, Osmaniye'yi de, Kahramanmaraş'ı da Türkiye'nin en zor terörle mücadele edilecek alan, iki alan vardır Türkiye'de zor terörle. Birisi Ağrı'da Leçelik alandır, birisi de Amanoslar'dır. Yarım metrede temasa girersiniz, yarım metre sonra kimseyi görmezsiniz. Şu anda bir tek terörist yok. Bize dalga geçiyorlar. Ayakkabı numarasını biliyor musun? Her şeyini biliyorum ben onların. Burada 120 terörist. Şuradan 3 tane daha eksiltelim. Cudi'de dün kahramanlarımız 3 tane. İkisi de operasyon devam ediyor. Mağaranın içerisinde. Birisi kendini patlatmış olabilir, patlatmış olmayabilir. Tedbirli gireceğiz inşallah. 120 adları, soyadları, boyları, postları, nereli oldukları, hangi tarihli oldukları. İlk kez böyle bir üstünlük elde ettik. İlk kez böyle bir üstünlük elde ediyoruz. Türkiye'de, Karadeniz'de PKK terörü vardı. Şimdi hattımızı kendimiz kurmaya çalışıyoruz. Risk var mı? Risk devam ediyor. Dünyayla mücadele ediyoruz. Bunu herkesin bilmesi lazım. Ya teslim olacağız, diyeceğiz ki tamam siz haklısınız. Biz de teslimiz. Ya da bir mücadelemizi elbette ki devam ettireceğiz. Diyarbakır'da veya bir önceki gün sabahleyin getirdiler Lice'den bir aracın içine bir bomba koydular. Dünyada bir ülke daha bunu yapsın. 45 dakikada Lice yoluna giderken alındı. 45 dakikada. Aynısı İstiklal Caddesi'nde oldu. Aylarca, yıllarca peşinden koşardı. Türkiye kabiliyet kesbetti. Kabiliyet geliştirdi artık. Bunu Türkiye yaptı. Ama kriminalini geliştirdi. Terörle mücadele konseptini değiştirdi. Altyapısını hazırladı. Ve buna ait bütün ilk kez bunu yapıyoruz. İlk kez bu gerçekleşiyor. Bu fırsatı kaçırmayalım istiyoruz. Ya kaçırmasın Türkiye fırsatı.